Merhabalar. Logo tedarikçi değerlendirmeleri ile ilgili bilgilendirme yapacağım. Bunun tedarikçi değerlendirmesi logo tarafında nedir, ne işe yarar, nasıl kullanılır bir örnek yaparak tedarikçi değerlendirme hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Logo tedarikçi değerlendirme açıkçası hani piyasada, yani benim kendi gittiğim müşterim arasında çok fazla açıkçası yok. Tedarikçi değerlendirme ile ilgili şunu söyleyebilirim. Özellikle üretim yapan firmalar için hakikaten çok önemli bir konu olduğunu düşünüyorum. Çünkü üretim hedeflerini gerçekleştirmesi açısından üretim firmaları tedarikçilerini değerlendirmesinde fayda var. Çünkü gerçekten o firma, o tedarikçi sizi ne derece işinizi çözüyor, ürünü zamanında getiriyor mu, işte iade durumu nedir, bunları değerlendirmek gerekiyor ve bunları değerlendirirken de bir takım kriterlerle işte maksimum iade oranı, minimum iade oranı, ortalama iade oranı ya da maksimum gecikme zamanı veya minimum gecikme zamanı veya kullanıcı kendi bir takım tanımlamalar sağlayıp bu tanımlamalara göre tedarikçilerini değerlendirebilir. Tabii bu sadece üretim firmaları için değil, normal satış yapan, aktif satış yapan firmalar için de önemli bir durum söz konusu oluyor. Peki tedarikçi değerlendirmelerde neler var? Tedarikçi değerlendirmeler kriterlerimiz var. Mevcut logonun standart kriterleri var. Ve bunun altında alt kriterler oluşturulabiliyor. Bu sayede de birden fazla kriter sayesinde tedarikçi değerlendirme gerçekleştirilebiliyor. Peki bununla ilgili bir tane örnek yapalım ama öncesinde tanımlamaları ne olduğunu görelim. Satın alma logo Tengri Enterprise 2.33 versiyonunun üzerinden anlatıyorum. Şu anki versiyon. Bunun üzerinden anlatacağım. Satın alma içerisinde ana kayıtlarda tedarikçi değerlendirme kriterleri var. Burayı açtığımız zaman şöyle söyleyeyim. Logonun default 3 tane seçeneği var. Fiyat, kalite, teslimat diye. Bakın direkt kendi eklediği bir tanım. Kalite. Mesela burayla ilgili şunu söyleyeyim. Kalitede maksimum iade oranı, iadesizlik performansı maksimum iade oranı. Bakın buradaki değerde ben şöyle bir örnek yapmışım. 10 taneye kadarsa, yani 10 taneye kadar maksimum iade oranı varsa buna git bu tedarikçime 100 puan ver. Eğer 50 taneye kadarsa 70 var. 70 taneye kadarsa 50 ver şeklinde. Burayı kapatayım. Teslimatla ilgili maksimum gecikme zamanı, teslimat performans maksimum gecikme zamanı. Burada da şöyle demişim. Eğer 5 güne kadarsa, 5 güne kadar bir gecikme gerçekleştiyse, yani buradaki gecikme derken de şunu kastediyorum. Bir satın alma siparişi girildi. Bunun temin tarihi yazıldı ve bu temin tarihinin ile satın alma irsaliyesi arasındaki gün 5 gün ne kadarsa 100, 10 güne kadarsa 80, 15 güne kadarsa 50, 20 güne kadarsa 30 puan veriyorum. Buradaki örneğinde maksimum gecikme miktarı, teslimat performans maksimum gecikme miktarı. Burada da diyorum ki bakın burada yalnız bir fark var. Bir tanesi gün değer tipi, bir tanesinin de sayısal değer. Bu önemli. Şimdi buradaki şeyde de şunu diyorum. Maksimum gecikme miktarı. Eğer maksimum gecikme miktarı 10 taneyse kadar 10 taneye kadar 10 taneye kadarsa 100 puan ver. 20 tane 80, 30 tane 20, 100 tane ise 10 şeklinde. Tabi burada diğer kriterler de girilebilir. Aynı mantık. Şimdi bir tane örnek yapalım. Tabi burada bu standart kriterler. Buraya sağ klik ekle deyip kendimizce de kriter belirtip buna göre de oluşturabiliriz. Ama ben mevcut olanları kullanacağım. Çünkü çoğu işi görüyor açıkçası. Gördüğüm, yaptığım örneklerde. Peki burada tedarikçi değerlendirme kriterlerimiz, ana kriterlerimiz bunlar. Burada tabii evet, ana kriterlerimiz bu şekilde. Burada tedarikçi değerlendirme kriter setleri var. Yani buradaki mesela ben şu an bir tane yapmışım, onu sileyim, yeniden oluşturayım, hep birlikte görelim. Sağ klik ekle diyorum. Bakın burada tedarikçi değerlendirme kriteri şöyle düşünebiliriz. Burada gelip mesela cari hesap kodu 320 diyeyim. Kitap yurdu için değerlendireceğim. Burada tabii şunlar yapılabilir. 320 yıldız tüm 320'ler için. Ama bence her birini tedarikçi bazında yapmakta fayda var. Şimdi buraya ben kodu kısmını, tedarikçinin kodunu, açıklama kısmına da tedarikçinin adını yazıyorum. Bakın burada kriter koduna geliyorum. Örneğin teslimattan yapalım. Teslimatta alt kategori olarak diyelim ki maksimum gecikme Perform maksimum gecikme zamanını kullanın. 100 diyelim ve kaydedelim. Bu arada bu 2.33 versiyonunda böyle bir şeyle de karşılaştım. Böyle bir hata veriyor ara sıra ama kaydediyor. Bazen de kilitleniyor. Yeniden açıp kapatıp açmak gerekiyor. Bunu tabi logoya iletmek gerekiyor. Ama çalışıyor, öyle söyleyeyim. Şimdi burada şöyle bir örnek yapacağım. Tekrar açayım burada. Evet. Ne dedik? Teslimat dedik. Maksimum gecikme zamanı dedik ve kaydettik. Şimdi burayı kapatıyorum. Şimdi tedarikçi değerlendirme kriterlerini tanımladım ilgili carim için. Sonra işlemlerin altında tedarikçi değerlendirmeleri var. Bu arada bunun öncesinde bir tane satın alma siparişi girmiştim. Bunu da göstereyim. Bakın 6. ayın birinde ve temin tarihi de aynı ve miktar 100 tane. Şimdi bunu sağ klik sevk et diyorum. Alım irsalesini gerçekleştiriyorum. Diyelim ki ayın 10'unda bize gelmiş olsun. Burada birim fiyatı güncellenecek dersem fiyatlar gider. O yüzden vazgeç diyorum. Ve kaydediyorum. Evet, şu an satın alma irsalesi gerçekleşti. Peki burada şimdi nasıl işlemi gerçekleştireceğiz? Yani değerlendirme işlemini nasıl yapacağız? Satın alma işlemler tedarikçi değerlendirme ekranımı açıyorum. Burada tarih, bu satın alma siparişleri diye biliyorum. Öyle düşünüyorum. Öyle olduğunu düşünüyorum. İrsali, bir ara irsaliye de düşündüm ama büyük bir ihtimal satın alma, çünkü şurada temin var. Muhtemelen buradaki satın alma siparişleri ekranı. Temin tarihi, ilgili temin tarihi. Cari hesap kodu 320 yıldızlar. Şurada malzeme bağımlı diye bir şey var. Bunu birazdan geleceğim. Tedarikçi değerlendirme kaydı için girilecek açıklama. Örneğin kitap yurdu 2010, şöyle yapayım. Haziran 2015 dedim ve tamam diyorum. Bakın hesaplamayı yaptı. Peki bunu nerede görüyorum? Hareketlerde tedarikçi değerlendirmelerine gidiyorum. Bakın bir hesaplama yapmış. Açıklamasına da kitap yurdu benim yazdığım Haziran diye seçmiş. Sağ klik incele diyorum. Bakın burada 80 puan verdi. Peki niçin 80 puan verdi? Çünkü şundan dolayı ben şurada tedarikçi değerlendirme kriterimde ki benim kullandığım neydi? Maksimum gecikme zamanıydı. 100. Peki benim burada maksimum gecikme zamanında bakın benim satın alma irsaliyem biriydi ama bunun sevki Sevki ne zaman? 10'u. Yani 10 gün aslında bir gecikme durumu söz konusu. Bu durumda da tedarikçi değerlendirme kriterlerinde teslimat kısmını yapmış, teslimattan yapmıştık. Maksimum gecikme zamanında eğer 10 günse bu adama git 80 puan ver şeklindeydi. O yüzden buraya baktığımız zaman incelediğim, pardon, tedarikçi değerlendirmelerine gidip incele dediğimiz zaman burada 80 puanı görüyoruz. Peki bir kriterim daha olsaydı, tedarikçi değerlendirme kriterimde maksimum gecikme zamanı altında maksimum gecikme miktarı olsaydı ve buna işte örneğin %30, buna da 70 deseydik. Evet. Şimdi tekrar bir değerlendirme işlemi gerçekleştirelim. Evet, yine aynı filtrelerimle. Şimdi tekrar bakın bir tane daha attı buraya. Tabi açıklama yazmamışım. Yazsaydım iyi olurdu. Değiştirdi diyemiyoruz. <laughs> O da kötüymüş. Hiç olmazsa şuradaki açıklamayı değiştirmekte fayda vardı. Evet, incele diyelim. Bakın ne yaptı? 59 puan yaptı. Peki bu 59 puanı neye göre yaptı? Bir tane Excel açacağım. Nasıl hesapladığını göstermek açısından. Şimdi benim ne vardı burada? Şöyle bir örneğim vardı. Yani değer olarak 10, burada tipi gün, puan, oran. Aldığı puan. Şimdi bu bir taneydi. Bir tane daha vardı. Diğeri de miktar. Bakın şöyle örnek göstereyim. Bunu kapatmam gerekiyor. Miktar olarak kaç tane vardı? 100. Benim elimdeki kriterimdeki değerim neydi teslimatta? 100 ise 10 puan ver. Burası sayısaldı. Burada pardon, şöyle yapacağım. Burası 10 olacak. Buradaki oran da şu. Şöyle bir örnek göstereyim.
Evet. Şöyle. Buradaki oran şu arkadaşlar. Hani burada 70'e 30 dedim ya. Bu oran o aslında. Şuraya 70 diyorum. Şuraya da 30 diyorum. Hesaplamasını gerçekleştirelim. Pardon. Şöyle. Tamam, şöyle yapacağım. Bir dakika. 70. Şuna göre bir hesaplayayım, bir şeye bakacağım. Bura çarpı bura bölü 100. Evet, bakın toplamda bakın 59 puan yaptı. Aldığı puan aslında 59. Şöyle yapalım. Heh. Bakalım. Evet, bir daha inceleyelim. Tedarikçi değerlendirme kriterlerinde incele dediğim zaman bakın 59 puan. Yani burada olay aslında tamamen şuradaki tanımlamalarda ve tedarikçi ile ilgili tanımlamalardaki şuradaki oransal değerde. Yani bütün olay şu formülde benim gördüğüm, yani şu şekilde bir şey var, mantığı var, verici. Yani burada tabi buradaki şeylerde baktığımız zaman zaman kullandık. Sayısal değer olarak miktar kullandık. Evet. Tabii başka şeyler de yapılabilir. Burada şöyle de bir örnek göstereceğim hemen. Tedarikçi değerlendirmesinde bir tane daha yapalım. Şurada malzeme bağımlı. Bu malzeme bağımlı örneğini yapacağım. Bakın. Şimdi malzeme bağımlı da Bir tane daha attı. İncele diyelim. Bakın burada da 59 yaptı. Şu an tek malzeme girdiğim için böyle. Ürün bazında da bunu takip edebiliriz. Hatta şöyle bir örnek göstereyim. Tedarikçi değerlendirmesinde malzeme kodu örneğin 6 yıldız. 6'lar ham maddemizdir. 6 yıldız deyip bu şekilde ürün ürün değerlendirme yapabilirsiniz. Son bir şey söyleyeceğim. Bir iki şey. Bence bir tedarikçi değerlendirme yaparken hem malzeme bağımlı total açısından hem de ürün bazlı gitmekte fayda var. Ya da ürün grubu bazında gitmekte fayda var. Bir de tedarikçi değerlendirme yaparken aylık yapmak çok doğru olmayabilir. Buradaki benim örneğim aylık gerçi. Neden? Çünkü şöyle bir durum. Eğer mesela örneğin bir tedarikçiniz var. Yılın 12 ayı boyunca aktif olarak şey kullanıyor. Aktif olarak size 11 ay boyunca hiç sorun çıkarmamış. Yani 12 ayın tamamında hiç gayet güzel. Sadece bir ayında, o da örneğin mesela 6. ayda bir gecikme olduğunu düşünelim. Bu anlamda baktığımız zaman aslında adamın genelde bir yılda baktığımız zaman başarılı bir adam. Gayet zamanında ve iadesi olmuyor düşünelim. Ama şu an baktığımızda bir puanında düşüş durumu söz konusu oluyor. %59 gibi bir değere sahip oluyor. Tabi bunu dikkat etmek gerekiyor. O yüzden minimum bence 3 aylık dönemlerde değerlendirme yapmakta fayda var. Bir de son olarak şunu da belirteyim. Fiyat sapma denilen bir olay var. Bu aslında bu da çok önemli bir kriter. Şu değerlendirme kriterlerinde. Şimdi bunun örneğini yapmadım. Nedeni de şu. Yani bir iki tane ile fiyat sapması olmuyor açıkçası. Yani en aşağı bir 3 aylık, yani 1 aylık bir veri olup içerisinde çok veri olduktan sonra buradaki hesaplamanın doğru çalıştığını gördüm. Aksi takdirde hep genelde aynı değerleri veriyor. Bu da önemli bir bilgi. Teşekkür ederim.